Arkadaşlar bugün babama ne kışkırtma çeksem diye düşünürken arabayı çizmek geldi aklıma ve internetten seramik kaplamayı araştırırken Wetproof'a denk geldim. Mükemmel bir şekilde biyonik kaplama yapıyorlar arkadaşlar. Bionika diye bir ürünleri var. Nasıl olduğunu gelin inceleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi işleme başladık. Vallahi bak ben size araştırdım. Çok kişi de önerdi bana Wetproof'u. Ee, ben şimdi siz bu işlemi yaptıktan sonra arabayı çizeceğim. Babama kışkırtma çekeceğim. Ama çizikleri kaybedeceğiz değil mi sonra?
Tabii.
Kalmayacak.
Yani hiçbirisi kalmayacak.
Hiçbir iz kalmıyor.
Yok. Arabayı
Abi süper. Gerçekten bu işin hakkını veriyorlar. Deneyelim hep birlikte görelim.
Ne oldu lan?
Bir şey olmadı. Sen dedin acil işim var. Benim de arabayla işim var. Uyuz oldum gittim al Tango Nejla yazdım. Araba senin olduğu belli olsun. Tamam madem senin araban.
Ay, geberteceğim seni, yeter artık ya, bu ne Alişen?
Tango Nejla.
Ya sen var ya bu arabayı vallahi yakarım bak, beni sizden çıkarma çocuk bak.
Arabayı niye yakıyorsun ya?
Şerefsiz. Lan niye çiziyorsun arabayı Alişen?
Çizmedim ki, Tango Nejla yazdım maket bıçağıyla.
Tüh, Allah belanı vermesin. Vallahi fıttıracağım ele güne karşı ya.
Vallahi bir şey olmuyor. Şaka yaptık yemin ederim. beş saniyede hemen çiziyi götürüyorlar. Arabanın bir sürü yerinde çizik vardı, hepsini yaptılar. Şimdi gidiyoruz.
Nerede götürüyorlar?
Ya gidiyoruz oraya.
Yürü lan yürü.
Vurduğuna değdi mi? Bağırdığına değdi mi? Bak çıkıyor. Hani çıkmazdı.
Adam adam bak adam. Helal olsun vallahi billahi.
Ben de güzel çıkardım. Ya.
Güzelmiş lan.